Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi tam da şu anda sana karşı hangi duyguda, hangi düşüncede diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere faydalı, güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de abone olarak, beğeni bırakarak, yorum yazarak bana destek olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlarım. Hem de bu şekilde tüm niyetlerime ve tüm enerjilerime dahil olabilirsiniz. Evet, haydi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisine bakalım. Sizin enerjinize bakalım. Bir de şu anda ortak enerjide neler var bunu görmüş olalım. Evet, aklınızdaki kişinin enerjisi Neptün çıktı arkadaşlar. Bu kişi çevrenin etkisine biraz açık gibi gözüküyor. Empatik, şefkat ve duyarlılık konusunda bir artış var. Fakat bir hayal dünyasında yaşıyor ve bu yüzden de sorumluluk alamıyor. Daha doğrusu sorumluluktan kaçan, bunu bilinçli yapan bir yapısı var. Sizin için Regulus çıktı arkadaşlar. Popülariteniz artmış olabilir. Yıldızınızın parladığını düşünüyor olabilirsiniz ya da gerçekten etrafınız tarafından sevilen, beğenilen, hiç olmadığı kadar iş konularında, kariyer konularında, ikili ilişkilerde öne çıkmış olabilirsiniz. Güç ve istikrar görüyorum sizde. Aynı zamanda bir takım şanslar ve fırsatlar da yakalamış gibisiniz. Ve ortak enerjide ise zihinsel gelgit çıktı. Demek ki her iki tarafta da zihinsel anlamda bir ikilem söz konusu. Yani bir şey yapayım diyorsunuz belki her iki tarafta ama sonra vazgeçiyorsunuz. Ya da bir şey düşünüyorsunuz o insanla alakalı. Bir anda farklı bir fikir geliyor gibi. Burada bir gelgit durumu var. Ya da zaten gelgitli bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Peki, aklınızdaki kişinin güncel durumuyla başlayalım. Anlık enerjileri okumaya başlıyoruz. Şu anda kendini nasıl hissediyor bir bakalım. Evet, bu kişi hayatını yeniden yazıyor olabilir arkadaşlar. Tabiri caizse. Tekrar şekillendiriyor gibi gözüküyor ve hatta Kendisini çok daha iyi ifade eden, e, bir hale gelmiş gibi. Yani önceden konuşurken çok zorlanan biri ise, kendini ifade etmekte, duygularını ifade etmekte zorlanan biri ise bunu çok daha iyi bir hale getirmiş gibi gözüküyor. Ve gerçekten de kendi hayatını dönüştürdüğü, değiştiği, yapılandığı, pek çok alanda tekrar tekrar yapılanmaya gittiği bir süreç. Gerek çevre anlamında, gerek iş anlamında, gerekse insan ilişkileri anlamında tekrar kendini yapılandırdığını söylüyor bu kişi. Ve iç gücü çok fazla arkadaşlar. Kendine çok fazla güveniyor. İçsel gücü çok fazla. Yani bu da nedir? Motivasyonları çok yüksek. İtici gücü çok yüksek. Ve özellikle adalet anlamında da e, insanlara bu manada adaletli davranmaya çalıştığını söylüyor. Ve tabii ki haksızlıklara uğrayan biri ise adaletin er ya da geç kendisine geleceğini de savunuyor olabilir, düşünüyor olabilir. Diyor ki buna güveniyorum. İçsel anlamda doğru yerde, doğru zamanda haksızlığa uğradığım konularla ilgili dönüş yapacağımı düşünüyorum diyor. Ve bu kişi biraz çevre etkisi altında da kalıyor diyebilirim arkadaşlar. Zaten biraz evvel söylemiştik. Enerjisinde de çıkmıştı. Etrafındaki insanlarla mücadele ediyor olabilir. Onlarla arasında bir rekabet olabilir. Çok kapalı bir çevrede yaşıyorsa insanların etkilerini daha fazla hissediyor olabilir. Çünkü bu insanın bu manada özgürleşmekle alakalı bir sorunu çıktı. Tam da merkeze verdi bunu. Dolayısıyla da e, aşk yaşama konusunda burada direkt olarak free to love dedi, yani aşkta özgürleşmek. E, bununla alakalı bir sıkıntısı var çevreden kaynaklanan. Ya dediğim gibi çok dar bir çevrede yaşıyor, bakış açısını değiştiremiyor, geliştiremiyor. Ya da böyle insanlar ne der, ne yapar, buna çok takılı kalan biri. Ya da seçtiği insanın biraz böyle toplum normlarına uygun, etrafındaki insanların onaylayacağı, ailesinin onaylayacağı türde biri olması gerektiğini düşünüyor. E, fakat bu konuda da e, biraz böyle peşin yargılı, biraz dar fikirli olduğunun da farkında. Çünkü böyle olduğu takdirde as- aslında aşkta özgürlüğü yakalayamadığını söylüyor. Ve adil bir yargılama içinde olamayacağını söylüyor. Yani burada kendisi bir adalet bekliyor. E, ama belki de aşkta kendine adil davranmıyor ya da karşısındakine adil davranmıyor. Niye? Çevre baskısından dolayı arkadaşlar. Evet. Ve bu kişi e, gerçekten de dedik ya burada bir değişim ve dönüşüm var. Bir şeyleri baştan yazmak istiyor. Hayatını yapılandırmak istiyor. Aynı şeyi burada da verdi. Bir takım bitişler yaşamış. Çok keskin, sert bitişler yaşamış. Ve şu anda çok daha iyiyim diyor. Kendini şu anda çok daha e, iyi bir yolda görüyor arkadaşlar. Bitirmesi gerekenleri bitirmiş. Ve bu manada da e, ışıklı bir yolda ilerliyorum diyor adeta. E, ve bu kişi Ee, şu anda büyük dilekler içinde arkadaşlar ve bunlara hazır olduğunu söylüyor. Çok büyük istekleri var, dilekleri var, bol bol dua ediyor ve bunları yapacak gücüm de şu an var ve ben gerçekten bunları kalpten istiyorum. Ve biliyorum ki bunlar çok kolay bir şekilde bana gelecek ve şu an hazırım diyor. Ee, belki önceden istediği şeylerle aynı frekansta değildi. Yeterince kalbini ortaya koyamıyordu, gerek, yeterince masum, masumane davranamıyordu. Kalbi duygularla hareket edemiyordu ama şu noktada gerçekten gönülden istiyorum. Ee, ve zaten bunlar bana verilecek. Zaten şimdiden bile ben bunlara sahibim diyor. Evet. Böyle bir güven var arkadaşlar. Kalpten, gönülden istiyor çünkü. Peki sizinle ilgili anlık enerjilere bir bakalım. Sizinle ilgili neler düşünüyor ve neler hissediyor? Gel bakalım. Gece ve gündüz gibiyiz diyor onunla arkadaşlar. Gece ve gündüz gibiyiz. Evet, bur- burada birbirini tamamlayan iki insan olarak düşünüyoruz bunu. Ve hatta bir kısmı için şunu söylüyor, diyor ki benim için karanlığın ardından doğan bir güneş gibiydi. Yani bu nedir? Çok önemli dönemeçlerde bu insanın hayatına ışık tutmuş olabilirsiniz. Bu insana bir yardımınız, bir iyiliğiniz dokunmuş olabilir. Ee, ya da bu insan çok karamsar biridir. Siz bu kişiye göre daha e, açık, daha sade, daha anlaşılır, daha böyle güneş gibi parlayan, pozitif, olumlu bir insansınızdır. Bundan bahsediyor belki de. Fakat çok net verdi. Ben diyor ona söylediğim yalanlarla büyük haksızlık ettim diyor arkadaşlar. Burada kişi sizin bu güzelliğinize rağmen, ki bu bir kısmı için dış görünüş de olabilir. Ama burada kuvvetle muhtemel maneviyatınızdan bahsediyor. Ve onun hayatına tuttuğunuz ışıktan bahsediyor. Ben diyor maalesef bunu yalanlarla karşılık verdim. Dürüst olamadım ve ona büyük haksızlık ettim diyor. Bu kişi bazı yalanlara başvurmuş arkadaşlar. Hatta burada şey söylüyor. Durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmak diyor. Yani çok büyük yalanlar olmasa da kendini kurtarmak için, durumu kurtarmak için bir şekilde bir haksızlık, bir yalan durumu olmuş. Ve hatta e, bu kişi eril ve dişil dengesi konusunda da bir haksızlık, bir dengesizlik e, size getirmiş olabilir. Yani hiçbir şekilde bu insanla eşitlenmemiş, hiçbir şekilde dengeye gelmemiş olabilirsiniz. Neden? Çünkü bu kişi e, dürüst davranmamış ve size e, haksızlık yapmış. Yani hakkınızı yemiş. Bunu söylüyor arkadaşlar. E, ve Bu kişi aslında hayata yeniden başlamasına vesile olduğunuzu söylüyor. Belki bu yeni bir işe başlamak, bu belki, e, hayat yolculuğunda ona destek olmak. Bakın aynı kartlar bizi destekliyor. Bu kişi çünkü hayatına yeniden ve sıfırdan başlamış. Aslında sizin verdiğiniz destekle, sizin verdiğiniz o masum hislerle, mutlulukla, itici güçle, artık buna her ne diyorsanız. E, fakat bir şeyleri çok fazla zorlamış bu kişi belli ki. Bundan bahsediyor. Arada gerçekten, e, gözle görülmeyen, hissedilen sezgisel bir bağ olduğunu belirtiyor. Fakat diyor ki aramızda bir o kadar zorlu yollar var. Ya da bir takım engeller var ya da karşımıza çıkacak engeller olduğunu düşünüyorum diyor. Bu tabii ki dağ kartında fiziksel bir mesafeden bahsediyor olabilir ama bunun dışında, e, kuvvetle muhtemel, e, karşınızda farklı engeller de var arkadaşlar. Yani, e, evet arada bir bağ var ama bu bağa rağmen geçmemiz gereken zorlu yollarımız var. Çünkü bu kolay bir ilişki değil. Çünkü bu engelleri olan, aşılması gereken zorlu yolları olan bir ilişki diyor. Biraz bundan bahsetti arkadaşlar. Evet. Ve merkezde ay kartını verdi. Bu kişinin sizinle ilgili bilinçaltı korkuları çok fazla. Ee, özellikle gece olduğunda sizi çok fazla düşünüyor ama bir o kadar da sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili endişeleri var. Çünkü arada kalan belirsiz durumlar da var ve bunlar onda bir kaygı yaratıyor. Ve bu kişi, e, bunlardan kurtulmak, bir enerji temizliği yapmak istiyor. Çünkü mutluluğu arzuluyorum diyor. Ve ben artık bu ilişkide mutlu olmak için çabaya girmek istiyorum. Ve hem seni hem de kendimi mutlu edecek mevzuların peşine düşmek istiyorum diyor. Yani eften püften şeylerin peşine düşmektense, negatif durumların peşine düşmektense ben olumlu şeylerin peşine düşmek ve buradaki bu kararsızlığı, belirsizliği, bilinçaltı korkularını, e, temizlemek istiyorum diyor. Demek ki bu kişi şu anda hala daha enerjisel anlamda negatif etkiler, e, taşıyan biri arkadaşlar. Ve bu kişi, e, sizinle alakalı <clears throat> özgüven kazanmak, e, istiyor arkadaşlar. Çok net çıktı. Bu da nedir? Bir karar vermek zorundayım diyor. Evet, ikilemleri hala devam ediyor. Kendimi çıkmazda hissediyorum. Net ve keskin kararlar almak istiyorum. Fakat bir o kadar da ikilemdeyim diyor. Çünkü bu insanın seçim yapmasına engel olan durumları var. Biraz evvel söylediğimiz bilinçaltı korkuları. Biraz evvel söylediğimiz, e, insanlar, çevre faktörü bunda etkili olabilir. Ve bu yüzden de bu kişi biraz şu anda hayal dünyasında yaşıyor gibi gözüküyor sizinle alakalı. Yani çok realist bir gözle bakamıyor olabilir. Aranızdaki süreci çok net değerlendiremiyor, idrak edemiyor olabilir. Belki siz çok daha net bir şekilde idrak ediyorsunuz ama bu kişi biraz böyle hayallere dalmış, biraz böyle hayalci, e, ve bu hayallerle kafasında belki de olmadık şeyleri Düşünen, e, ve bunlarla birlikte bir o kadar korkusu ve tedirginliği artan bir durumda olabilir. Bu da onun seçim yapmasını zorlaştırıyor. Çünkü olayları net değerlendiremiyor arkadaşlar. Biraz daha özgüven kazanması gerekiyor. Evet, belli bir oranda bu özgüveni kazanmış ama, e, tam olarak bunu maalesef yapamamış gibi gözüküyor. Çünkü bu kişinin hayatında maalesef doğru yanlış ayrımı yapamadığı bir takım alışkanlıkları, takıntıları, rutinleri, saplantıları, artık ne diyorsanız yaşam biçimi olabilir. Ve bu yüzden de bu kişinin bunları sonlandırması gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, bir takım şeyleri bitirmesi gerekiyor hayatındaki. Özellikle de yanlışa düştüğü noktalar, özellikle de gerçekçi olarak bakmak yerine, e, etki altında kaldığı durumlar ve alışkanlıklar, bu kişinin bitirmesi gereken durumlar. E, şu anda bol bol dua ettiğini söyleyebilirim. E, normalde de manevi inancı yüksek biri olabilir ya da şu dönem belki bu alanda bir yükselme olmuştur. E, ruhsal bir uyanış ve anlam arayışı var. Biraz böyle içine dönmüş, dua ediyor, manevi inancı yükselmiş. Ama dediğim gibi, e, daha tam olmamış yani arkadaşlar. Tam bir uyanma durumu bu kişide olmamış. Bir şeyleri istemekle birlikte, mutlu olmayı istemekle birlikte yine de hayatında, e, alıştığı o rutin, rutinleri, hayat döngüsünü, e, çevreyi ya da pek çok durumu bırakmakta zorlanan biri. Henüz tam olarak aydınlanmamış, henüz doğru ya da yanlışları ilişkinizle alakalı keşfedememiş biri gibi gözüküyor. Dediğim gibi belki de siz uyandınız bazı şeylere, aydınlandınız duygularınızla, düşüncelerinizle alakalı ama bu kişi uyanmamış. Peki ilerleyen süreçte bu kişiyle nasıl bir iletişiminiz, ilişkiniz olur? En kısa süreçte nasıl bir ilişki yaşarsınız bu insanla? Evet, konuları askıda bırakmayı seven biri arkadaşlar aklınızdaki kişi. Potansiyelini tam olarak kullanmıyor bana kalırsa. Ve burada ilerleyen dönemlerde de bu konuda tekrar bir sıkıntı yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Yani böyle full performans, kendini ilişkiye veren, aslında ben bu ilişkiyi kalkındırırım, ilerletirim, çok da güzel şeyler katarım, madden, manen, e, diyen bir pozisyonda olmayacak gibi gözüküyor. En azından bir süre böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. İlk başta bir takım engellemelerle karşılaşabilirsiniz. E, fakat sonrasında evet bir açılma meydana gelecek gibi gözüküyor. Fakat, e, bu kişi hırslandıktan sonra bunlar olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Sizinle ilgili e, hırs yaptığı durumlar olacak. Belki bu insanı affetmeyeceksiniz. Belki bu insanı e, istediği güzel adımlarla gitmeyeceksiniz ve bu, bu insanın kafasını karıştıracak gibi gözüküyor. Bu manada da e, size kendini affettirebilmek için bir şeyleri hırs yaparak e, ve çok daha bilinçli bir şekilde karşınıza gelebilir. Yani sizi kırdığı o ufak tefek detaylar, e, takıldığı o noktalar, büyüttüğü noktalar, bunlardan arınmış bir şekilde e, hırslanıp ben kendimi ona affettireceğim şeklinde karşınıza çıkabilir. Ve bu kişinin biraz daha bu süreci askıya almasının, potansiyelini full kapasite kullanmamasının sebepleri yine etraf, yani yine çevre çıktı arkadaşlar. Ya çok fazla çevre baskısı var ya çok küçük bir çevrede yaşıyor. Belki e, yaşam tarzlarınız çok farklı, e, aile faktörü olabilir, gelenek, görenek ve inançlar olabilir. Yine bunu verdi. E, bundan dolayı kişide bir durağanlık var ama sonrasında dediğim gibi sizin e, onu affetmediğinizi gördüğü zaman e, bu affedilme güdüsüyle bir şeyleri hırs yapacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burada zaten kadersel bir bağınız olduğu da çok açık bir şekilde çıkıyor. Ve bu kişi size tutkuyla, değnek şövalyesi tutkuyla güzel bir adım atacak. Burada bir buluşma da var kupa ikilisiyle birlikte. E, arada bir ruh eşi bağlantısı da olabilir arkadaşlar. Ruh eşi bağlantısı e, da olabilir ve kişi e, belki de bu bağlantıyı e, fark edemediği bir noktada olabilir. Anlamadığı, görmezliğe geldiği ya da hissetse bile sezgileriyle e, kabullenmediği e, bir noktada olabilir. Ama son tahlilde burada bir mutluluk var arkadaşlar. Burada bir mutluluk tablosu var. Evet, bir buluşma var. E, verim alınan bir buluşma söz konusu. Dediğim gibi başta bir takım engellemeler, kişinin yine kendini tutması, e, yine bir takım ertelemeler olabilir ama sonrasında böyle bir buluşma var. Tutku dolu bir buluşma var. E, güzel, kaliteli sohbetle geçen bir buluşma var. E, ama işte öncelikle bir hırs edinme durumu var dediğim gibi. Bu hırsın sonucunda belli ki sizi bir şeylere ikna edecek, buluşmaya ikna edecek. E, ve özlemini, tutkusunu çok yoğun bir şekilde size hissettirdiği takdirde, ki öyle gözüküyor, bu buluşma gerçekleşecek ve gerçekten güzel geçen, e, hoş sohbet e, içinde olduğunuz bir buluşma gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, böyle bir tablo verdi. Umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olur arkadaşlar. Evet, Rumi bu açılım için bize ne söyler?
Çarkıfelek, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi arkadaşlar. Evet, yani mutluluğunuzu bir başkasından beklemek, işte beni mutlu etsin, benim isteklerimi yapsın demek çok yanlış. Çünkü bunu sizin kendinize vermeniz gerekiyor. Siz bir birey olarak tam ve yeterli olursanız, kendinize yetebilirseniz zaten bir şekilde karşınızdaki insanlar da size çekilecektir. Çünkü güç önemli bir şey arkadaşlar. Kendine güven çok önemli bir şey ve bir insanda mutlaka olması gereken bir şey. E, bu kendini geliştirerek olur, bu iyi bir işle olur, iyi bir kariyerle olur, e, okumakla, gezmekle olur. Artık hangisini tercih ediyorsanız tabii ki hepsi bir arada olsa çok daha güzel olur. E, bu şekilde kendinize yatırım yapın arkadaşlar ve sadece kendi talihinizi kendinizden bekleyin. E, ve bu şekilde siz kendi hayatınızı güzelleştirdiğinizde size gelen insanlar da bu şanstan faydalanmış olsunlar. Sizin ışığınızdan e, faydalanmış olsunlar ve onlara da güzel etkileriniz olsun arkadaşlar. Evet, naçizane ben böyle düşünüyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.